Bütün bildirileri toplayıp yakmışlar.
Fazla kalamayız burada. Muhakkak bulurlar bizi.
O yeni başbakan yardımcısı yok mu? Onun başının altından çıktı bu zulüm. Vasile'yi mumla ararız bu gidişle.
Ha.
Ben bir yolunu bulup başbakan yardımcısıyla bizzat görüşeceğim.
Delirdin mi sen Hilal kardeş? O adamın yanına sokarlar mı bizi? Uzaktan bile göremeyiz biz o adamı.
Bir yolunu bulacağım diyorum. Hadi oyalanmayın siz de. Ortalıkta dolanmayın.
Hilal, bir daha yakalanırsan.
Madem bizim bastıklarımızı topluyorlar, ben de gidip orada okurum o vakit. Bütün gazeteciler orada olacak, hiçbir şey yapamazlar. Bu sayede sesimizi herkese duyurmuş oluruz.
Peki nasıl yapacaksın bre? Nasıl olacak o iş?
Bir yolunu bulacağım. Herkes duyacak. Haydar abinin adını, akıbetini herkes öğrenecek. Kendi vatanımızda bayrağımıza sahip çıkmanın suç olmadığını herkes bilecek. Sesimiz Venizelos'a kadar ulaşacak.
Eyvah! Geliyorlar. Acele edin.
Hadi çabuk toparlanın.
Arka taraftan. Mehmet'im. Arka taraftan. Çıkın. Eyvah! Açın kapıyı. Teslim olun Mehmet.
Yakalayın çabuk. Siz buraları arayın. Ayrılalım.
Çekilin.
Geç. Geç.
Dağılın, arayın etrafı.
Geç. Gir. Gir kapıya. Mahzene. Hadi. Hadi. Dayı. Aman.
Arayın etrafı. Sen oraya bak, sen de buraya. Kaçakları arıyoruz.
Yok burada kimse.
Göreceğiz.
E buyurun. Eli boş dönmeyin bari. Bir şeyler ikram edeyim.
Burada kimse yok.
Var ol dayı. Eyvallah.
Hadi sen eve gir. Ortalıkta dolanma.
O baloya gideceğim ben Mehmet.
Seni tek başına yollamam. Ben de geleceğim.
İkimizi birlikte görürlerse mümkün değil, içeri almazlar bizi.
Sen bana bırak. Muhakkak bir yolu bulunur. Hadi git sen bekleme.
Dikkat et sen de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.